E, şarjlı budama testeremizin denemesini yapacağız. Daha önce denedim. Güzel. Şimdi bir de sizlerin gözünün önünde deniyorum. Bismillah diyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, rahat kesebildi. Bunun gibi, bu dal gibi bir şarjla on beş yirmi tane kesebiliyorsunuz. İdare eder. Çok bir şey beklemeyeceksiniz tabi. Ama ağacın tepesinde güzel işler görür. Bir dahaki videolarıma devamı için abone olmayı unutmayın lütfen.